Açıklıkta dur, tamam mı? Hadi kızım. Hadi Şila. Ben buradayım. O sıklığın içinde o şerefsiz. O sıklığın içinde diyor. Ben seni görüyorum. Köpek şurada. Aman aman bak, üstten aşağı inme. Kendini sağlam bir yere al. Bak ne olur biliyor musun, ben sana diyeyim mi? O büyük ihtimalle şuradan çıkar şöyle. Ya derenin içinden şöyle bu tarafa doğru çıkar. Sana doğru çıkacağını zannetmiyorum. Sana doğru çıkmaz. Şimdi sen orada kendini güvenceye al. Bak ateş edeceğin zaman düşmeyeceğin şekilde şey. Hey! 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 Gel kızım gel. Gel. Gördün mü büyüklüğü? Bilmiyorum. Tam tahmin ettiğim yere şey etti ya. Gel kızım gel. Sende bir iş var mı kızım? Kızım. Çenüledi ama köpek. Nereye gitti o şerefsiz lan? Ben vurdum onu, biliyor musun? Karşı tarafa gitti. Gördün mü? Vurdum ben onu da.
Özkan, ben böyle büyük bir domuz görmedim ömrümde, hayatımda. Felaket büyüktü. Ben ömrümde, hayatımda böyle büyük domuz görmedim. Gitti bir yere yattı o şerefsiz büyük ihtimal. Bir yere yattı büyük ihtimal diyorum. Çıkmadı açıklığa falan. Lan şu aşağı doğru geleydi ne pozisyon olacaktı be. Ha, o tarafa gitti ha. Sen sırttayken mi attın? Sırttayken mi attın sen tam? Domuz sırttayken mi attın diyor. Tamam. Ben de oradan attım da ben çalıyla karışık attım. Görüyorum şu anda. Oradan yok, azıcık daha bu taraftan çıktı. O zaman geldi, o tarafa doğru döndü. Açıklığa çıkar diye bekledim ama çıkmadı. Dur bekle de. Bekle de geliyorum ben. Dur, ne olur ne olmaz. Yara, çünkü ben vurduğumu düşünüyorum. Yani sağına soluna değdi bir yerine yani. İzini görebiliyorsan bir kan. Aha, oralardan bir yerden çıktı.
Kanman yok. He, buradan gitti. O zaman oradan da girdi.
Olabilir. Aha bu kadar vardı. Yemin billah ediyorum ki.
Bak aha. Abi değil mi?
Büyük ihtimal bu. Çünkü aha vurmuşuk ya lan, aha ya. Ölmüş ya.
Ana.
Aha bak. Vurmuşuz. Aha. Tek fişekte indirmişim ya lan. Aha baban anan iyi mi vuramadık zannediyor. Yaralı olabilir, dur.
Taş yok mu?
Yaralı vurmuşuz bak. <laughs> Yavaş kızım. Yavaş. Vurmuşuz bak şerefsizi.
Ama kan yok.
Vallahi bilmiyorum. Büyük taş yok mu la? Ölmemiştir ölmemiştir, saldırır da şerefsiz.
Nefes almıyor.
Kızım yanaşma. Şila. Vay baba aman.
Bir tane yemiş.
İki tane sen de vurdun o zaman, ben de vurdum.
Biri şurada, bilmiyorum.
Ben tam bu şeyden attım yani. Bu açıdan attım ben.
Biliyorum he.
Seninki arkadan mı?
He, arkadan.
Aferin. Aferin.
Aferin kızım. Neyse gidek, yok. Nefes almıyor.
Nefes almıyor canım. Bu kadar da tutamaz değil mi?
Yok.
Nefesini. Aha baba aman, büyüklüğe bak lan. Şş, büyüklüğe bakar mısın? Lan kardeş çocuğun içini bu. <laughs> Korkumuzda yanacağım yok anasını satayım.